İçin için. Sakinleşirsiniz.
Benim hiçbir şeyden haberim yok. Oyun oynadılar bana.
Kabus gibi değil mi? Geçer. Hepsi geçer. Beni de bir anneniz gibi kabul edin. Aramızdaki şeyleri unutalım, olur mu? Unutalım. İçin hadi. O kadar iyi anlıyorum ki sizi. Bana yapılan oyunları, kurulan tuzakları ben asla unutmam. Asla affetmem. Meşgulüm.
Gonca çarşıya inecek, alışveriş listesi lazım.
Meşgulüm dedim, biraz bekleyin.
Kim bilir ne manyaklıklar dönüyor şu kapıların ardında ya. Vallahi durulmaz artık bu evde. Üstüne para versen de durulmaz. Para versen ben de durmam.
Günaydın Handan Hanım. İyi misiniz?
Günaydın. Ya gece de böyle delik deşik uyudum. Bir türlü kendime gelemiyorum bu sabah.
Sabah programında çikolatanın faydalarından bahsediyorlardı. Sizin de moralinizi yerine getirir diye düşündüm.
Çikolatalar mı onlar? Çok severim.
Ah, tam isabet o zaman. Bırakıyorum. Afiyet olsun.
Melek Hanım. Dün ada çayı, bugün çikolatalar. Teşekkür ederim.
Rica ederim, görevim.
Bence çikolata beni uyandırır.